Film, Monolith adlı fütüristik bir otomobil markasının reklamıyla başlar. Reklamdaki sunucu arabanın dünyanın en güvenli arabası olarak ödüllendirildiğini ve bir dizi benzersiz güvenlik özelliğine sahip olduğunu belirtiyor. Arabanın son derece modern olduğunu, sürücülerini olası her türlü hırsızlık ve hasardan korumak için kırılmaz cam, güçlü lastikler, sert gövde ve çok daha fazlası gibi çeşitli özelliklere sahip olduğunu iddia ediyor. Arabanın içindeyken tüm özellikleri kontrol etmek için yapay zeka bağlantılı bir akıllı telefon uygulaması kullanılıyor. Lilith adlı bir sanal asistan otomobili kullanıcı arayüzüyle etkileşime girmeye yardımcı oluyor. Bir sonraki sahnede bir annenin çocuğunu aynı YZ arabasının içinde büyük annesinin evine taşıdığını görebiliyoruz. Yapay zeka asistanı Lilith ile konuşurken annenin adının Sandra ve 2 yaşındaki oğlunun adının David olduğunu öğreniyoruz. Kocası Carl ise yoğun programı nedeniyle onlara katılmayan bir pilot. Araç o kadar gelişmiş ki içindeki yolcuların ağırlığını bile algılayabiliyor. Daha sonra Carl onları arar, görevinden sonra merkez havaalanında olduğunu, onları çok özlediğini bildirir. Tam o sırada kapı çalınır, Carl vedalaşıp ayrılır. Bu arada David huysuzlanmaya başlar, Sandra da onu oyalamak için akıllı telefonunu verir. Bir süre sonra Sandra yol kenarında bir benzin istasyonunda mola verir. Daha sonra David'i tuvalete götürür, bazı kızların kıkırdadığı görülürken bezini değiştirir. Benzin istasyonunda Sandra'nın oğluna en sevdiği atıştırmalıkları aldığı bir süpermarket de vardır. Kasada ödeme yaparken Sandra dışarıdan birinin arabasına girmeye çalıştığını fark eder. Endişelenmek yerine akıllı telefonunu çıkarır ve akıllı uygulamayı kullanarak aracı kilitler. Sandra durumu incelemekle meşgul olduğu için David'in kendinden ayrıldığını fark etmez bile. David'in kaybolduğunu anladıktan sonra çığlık atar ve süpermarketin etrafında onu arar. Dışarı koşar ve hatta David'in yanında olduğunu düşünerek bir yabancıyı arar. David'i daha önce tuvalette karşılaştığı 3 bayanla birlikte bulana kadar tamamen çıldırmış görünmektedir. Sandra hemen David'i arabasına bindirir, kasa modu özelliğini etkinleştirir. Bu onu dışarıda olup bitenlerden uzaklaştırır ve sonunda rahat bir nefes alır. Benzin istasyonundan ayrıldıktan sonra Sandra'nın kayınvalidesinin evine ulaşana kadar daha gidecek uzun bir yolu vardır. Yolun uzun olması nedeniyle canı sıkılan Sandra çocukluk arkadaşı Jesse'yi arayıp onu kontrol etmeye karar verir. Jesse telefonu alır, ona merkez havaalanı yakınlarında bir otelde olduğunu bildirir. Hatta Jesse'ye otelde Carl ile birlikte kaldığını da söyler. Sandra arkadaşının kocasıyla ilişkisi olduğunun ortaya çıkmasıyla yıkılır. O kadar sinirlenir ki kayınvalidesinin evinin girişine ulaştıktan sonra içeri girmeye tahammül bile edemez. Carl'ı aramaya devam eder ancak Carl telefonu açmaz, meşgulmüş gibi davranır. Yalanlardan bıkan Sandra meseleyi kendi ellerine almaya karar verir. Carl'ı Los Angeles'taki merkez havaalanında bulmak için yola koyulur. Yolda bir pano Los Angeles'a olan mesafenin yaklaşık 320 mil olduğunu gösterir.
Bir süre sonra akıllı yapay zeka Lilith ana yolda ciddi bir kaza meydana geldiğini ve bunun onları yavaşlatacağını söyler. Ardından Sandra'ya onlara çok zaman kazandıracak olan yan yolu kullanmasını önerir. Ancak YZ aynı zamanda rotanın ıssız olduğunu ve neredeyse hiç yolcu bulunmadığını da söyler. Kocasıyla yüzleşmeye kararlı olan Sandra iki kez düşünmez ve alternatif rotayı kullanır. İlerleyen saatlerde hava kararır, Sandra arabayı kullanmakta zorlanmaya başlar. Yol üzerindeki sis de yoğunlaşır, bu da önündeki yolu görmesini etkiler. Yolda hiçbir insan yerleşimine ya da başka bir araca rastlamaz. Ancak hiçliğin ortasında bir elektrik trafo merkezi bulur. Oraya bir göz atar ama kısa süre sonra oradan uzaklaşır. Orası o kadar ıssızdır ki orada bulunan tek varlık vahşi hayvanlardır. Birdenbire sinirlenen Sandra dikkatini kaybeder, yolun karşısına geçmeye çalışan bir geyiğe çarpar. Çarpışma nedeniyle David ağlamaya başlar ve her zaman olduğu gibi Sandra onu sakinleştirmek için akıllı telefonunu verir. Daha sonra hayvanı kontrol etmek için hemen arabadan iner ancak hayvan neredeyse ölmek üzeredir. Geyik arabanın ön kısmının altına sıkışmıştır ve bu nedenle Sandra arabasını ilerletemez. Sandra durumu anlamaya çalışırken David'i arabada yalnız bıraktığını unutur. Bu arada David cep telefonuyla oynarken yanlışlıkla yapay zeka araba uygulamasını açar. Parmağını açılan uygulama üzerinde gezdirir ve Sandra'nın haberi olmadan arabanın kasa özelliğini etkinleştirir. Bu özellik içerideki yolcuları her türlü rahatsızlıktan ve tehlikeden korumaktadır. Sandra durumun ciddiyetini fark eder ve kapıyı açmak için elinden geleni yapar ama artık çok geçtir. Sandra arabanın dışında kilitli kaldığında 2 yaşındaki David'in kasa modunu kapatması için elinden geleni yapar ancak David tek kelime bile anlamaz. Telefonla oynamaya devam eder. Daha sonra Sandra paniğe kapılır, küçük çocuğa bağırmaya başlar. Bu da onu korkutur ve akıllı telefonu koltuğun altına düşürür. Burada Sandra, Monolith arabasının özelliklerinin sadece bir reklam olmadığını, aynı zamanda gerçekte de performans gösterdiğini öğrenir. Sandra camı bir taşla kırmaya çalıştığında bile pencere camında tek bir çizik bile görünmez. Tüm çabalarının boşa gittiğini gören Sandra başka seçenekler aramaya karar verir. Daha önce fark ettiği elektrik trafo merkezine doğru yürümeye başlar. Biraz yürüdükten sonra istasyona ulaşır, çitin üzerinden atlar ve yardım için bağırır. Ancak hiçbir yanıt alamaz ve istasyonda şu anda hiçbir çalışanın bulunmadığı görünmektedir. Bundan sonra Sandra odalardan birine girer, içeride bazı gerekli eşyalar bulur. Geceleri kullanmak için bir el feneri ve kilitli arabanın camını kırmasına yardımcı olacak büyük bir anahtar alır. Tam trafo merkezinden çıkarken vahşi bir hayvanın kendisini takip ettiğini fark eder. Sandra aceleyle geri dönerken bir çakal ona saldırır, o da arabanın tavanına tırmanır. Hayvanı korkutmak için elinden geleni yapmasına rağmen hayvan hiç etkilenmez. Sandra son bir çare olarak İngiliz anahtarıyla arabaya vurmaya başlar ve çakalın geri çekilmesini sağlayan alarm çalmaya başlar. Tam o sırada Sandra, David'in nefes almakta zorlandığını fark eder.
Duruma rağmen David'i sakinleştirmeyi başarır. Sonunda David nefes almaya başlar ve kısa süre sonra uykuya dalar. Biraz düşündükten sonra Sandra da yorulur ve arabanın kaputunda uyuyakalır. Ertesi gün Sandra güneş çoktan doğmuşken uyanır. Hemen arabanın içindeki David'in durumunu kontrol etmek için acele eder. David açlıktan ve susuzluktan dolayı zayıf ve güçsüz bulur. Arabanın özelliklerinden biri de yavaşça artıyor gibi görünen çevrenin sıcaklığını gösterir. Etrafta insan olmadığı için tamamen izole bir yer olan bu durum Sandra için bir lanettir. Sandra daha sonra yardım aramaya karar verir ve yolu takip eder. Ciddi derecede susuz kalmasına rağmen uzun yolculuğu yürümeye devam eder. David'i aşırı ısınmış arabada yalnız bırakmanın risklerinin de farkındadır ama yardım aramaktan başka çaresi yoktur. Neyse ki bir nehre rastlar ve burada su içip temizlenir. Biraz soluklandıktan sonra yolculuğuna devam eder. Yol boyunca dik tepelerle karşılaşır. Birkaç mil yürüdükten sonra Sandra nihayet eski bir havaalanına rastlar, burada bir jet bulur. Bu sırada Monolith arabasının içindeki sıcaklık yükselir, anında acil durum soğutma fanını çalıştırmasına neden olur. Terk edilmiş jete ulaştıktan sonra Sandra içeri girer, birkaç alkollü içki, bir galon benzin, bir çakmak ve bir çift yedek uçak lastiği bulur. Biraz alkol tüketir ve hemen gerekli eşyaları toplar. Bundan sonra Sandra yardım çekebilmek umuduyla benzini iki lastiği yakmak için kullanır. Daha sonra bir galon alır ve nehir suyuyla doldurur. Sandra yavaşça David'i bıraktığı yere doğru yürür. Bir sonraki sahnede Sandra aceleyle arabaya gider, David halsiz düşmüş ve kıpkırmızı olmuş bir halde bulur. Ona seslenmeye çalışır ancak David cevap vermez ve de hareket etmez. Arabanın içindeki sıcaklık önemli ölçüde artmış ve acil durum soğutma fanları etkisiz hale gelmiştir. Oğlunun durumunu gören Sandra hemen tavana tırmanır ve nehirden getirdiği suyu döker. Ancak tüm çabaları boşa gider. Çocuğunun yüksek teknolojili aracın içinde ölmek zorunda kalacağını düşünerek anahtarla arabanın camına tekrar vurmaya başlar ama bu sadece enerjisini boşa harcar. Daha sonra Sandra sansürün dumanını algılayıp camları açması umuduyla arabanın dışında ateş yakmaya çalışır ama bunların hiçbiri olmaz. Bunun yerine acil durum soğutma fanları dumanın içeri girmesini önlemek için çalışmayı durdurur. Yorgun düşen Sandra yere düşer ve bir yıl sonra Carl ile birlikte aynı kaza yerini ziyaret ettikleri bir imgelem görür. Orada hatalarını fark eder, David'in ölümünden hala Carl'ı sorumlu tutar. Bir süre sonra bir gürültüyle uyanır, her şeyin rüyası olduğunu anlar. Durumu daha da kötüleştirmek için dün geceki çakal tekrar önünde belirir. Sandra ondan saklanmaya karar verir, arabanın tavanına tırmanmaya çalışır. Ancak arabanın sıcaklığı çok yüksek olduğu için orada kalamaz, arabanın altına kayar. Orada çakal onun bacağını ısırır, Sandra o zaman çakalın peşinde olduğu şeyin geyik olduğunu anlar. Çakal geyiği dışarı sürükler sürüklemez araba geriye doğru yuvarlanmaya başlar. Arabayı o pozisyonda tutan tek şey geyiktir. Sandra hemen arabanın altından çıkar, geriye doğru kaymasını engellemeye çalışır. Tüm çabalarına rağmen araba geriye doğru yuvarlanmaya devam eder. Düşmeye daha da çok yaklaşır. Ancak küçük bir kaya parçası arabanın önünü keser, sonunda araba durur. Sandra uçurumdan bakarken daha önce benzin istasyonunda gördüğü kasa kırıldıktan sonra elmasın elde edildiği karikatürü hatırlar. Daha sonra kapıları açmak için arabayı aşağı itmeyi düşünür.
Sandra planlarının sonuçları olabileceğinin farkındadır ama başka çaresi kalmamıştır ve bunu yapmaya karar verir. İngiliz anahtarını alır, lastiği engelleyen kayayı kırmaya başlar. Kayayı başarıyla kırdıktan sonra Sandra, David hala arabanın içindeyken arabayı bilerek uçurumdan aşağı iter. Araba havaya fırladığında dahili yapay zeka çalışmaya başlar ve arabanın yüksekten düştüğünü hemen fark eder. Arabanın özellikleri işe koyulur ve dengesini değiştirir. David herhangi bir zarar vermeden dik düşmek için yer çekim basıncını inceler. Araba kurtarma ekiplerinin içeri girmesine izin vermek için kaza anında kasa modunu devre dışı bırakacak şekilde tasarlandığından kapılar nihayet açılır. Araba yere çarpar çarpmaz Sandra uçurumdan aşağı iner, arabaya yaklaşır. Yıkıcı düşüşe rağmen araba sanki biri onu oraya yeni yerleştirmiş gibi görünür. Kilitli kapıları açık bulan Sandra, David'i aceleyle arabadan çıkarır, serinlemesine yardımcı olmak için kıyafetlerini açar. David'in sağlık durumunun kötü olduğunu gören Sandra bir an önce oradan çıkmaya karar verir. Sandra arabaya binmeden önce tüm sistem yeniden başlatılır. Lilith'in yardımıyla Sandra arabayı aşırı offroad moduna geçirir ve önündeki uçurumu tırmanmaya başlar. Araba çok zorlu koşullar için yapılmış gibi görünüyor ve dik uçurumu kolayca aşar. Sandra mucizevi bir şekilde seçtiği offroad'a ulaşır, hastaneye doğru yola çıkar. Filmin son sahnesinde Sandra ve David'i hastaneye varırken görürüz. David, Sandra'nın yanındaki hastane yatağında tutulmaktadır ve birden fazla tüpe bağlıdır. Sandra, David gözlerini açıp ona ilk kez anne diyene kadar David için endişeli görünmektedir. Film, Sandra'nın oğlunun kendisine seslenmesine çok sevinmesiyle sona erer. İzlediğiniz için teşekkürler. Videonun sonuna geldik. Daha fazla paylaşım için videoyu beğenerek destek olmayı, abone olmayı, zil sesi özelliğini aktif etmeyi unutmayın.